Merhaba arkadaşlar, ee, yine bir soru çözümüyle karşı karşıyayız. Bir önceki soru çözümümüzde yine entalpi ifade etmiştik. Bu entalpinin biraz da yine devamıdır arkadaşlar ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Arkadaşlar yukarıdaki entalpi değişim grafikleri e, değerleri verilmiş. Delta H değerinin molar oluşma entalpisine eşittir diyor. Bakın arkadaşlar, molar oluşma entalpisine eşittir diyebilmesi için bileşiğimin bir mol bileşik olması lazım ve kararlı elementlerinden oluşması lazım. Dolayısıyla da ilk şıkkımıza baktığımız zaman bileşiğin bir mol elementlerinden oluşmuş mu? Evet. Dolayısıyla birinci şıkkım doğru bir ifade. İkinci şıkkıma baktığımız zaman bir mol ancak elementlerinden oluşmamış, iyonlarından oluştuğu için molar oluşum entalpisine eşittir demesi yanlış bir ifade. C iki H altı bileşik ve bir mol element ancak burası bileşik. Dolayısıyla kararlı elementlerinden oluşması lazım. Ancak burası bileşiğinden oluştuğu için yine molar oluşum entalpisine eşittir demesi yanlıştır. Yani molar oluşum entalpisine eşit olamaz. Dolayısıyla cevap seçeneğime baktığım zaman A seçeneği olacaktır. Evet. yirmi ikinci sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki tepkimeye göre hangileri doğrudur demiş. Azot gazı ile hidrojen gazı tepkimeye girmiş ve amonyak oluşmuş ve doksan iki nokta altı kilojül enerji çıkmış. Hemen şunu ifade edelim. Arkadaşlar ısı ürünler tarafında olduğu için egzotermik bir tepkimedir diyebiliriz. Dolayısıyla egzotermiktir demesi doğru bir ifade. Tepkime sırasında potansiyel enerji azalır. Yine doğru bir ifade. Egzotermik tepkimelerde potansiyel enerji azalır. Amonyak gazının molar oluşum entalpisi eksi doksan iki nokta altıdır. Arkadaşlar molar oluşum entalpisi bir mol bileşik için geçerli. Ancak amonyağa baktığımız zaman katsayısı ne? iki mol. Dolayısıyla da iki mol değeri doksan iki nokta altıdır. Yani molar oluşum entalpisi doksan ikidir demesi yanlış bir ifadedir. Çünkü molar oluşum entalpisi bir mol için geçerli bir değerdir. Cevap seçeneğime baktığım zaman bir ve iki olacaktır. O da B seçeneğinde karşıma gelecektir. Evet, yirmi üçüncü soru bir bağ enerji sorusu arkadaşlar. Şimdi bağ enerji sorularında e, kırılan bağ eksi oluşan bağları ifade ediyorduk. Tabii e, bir kimyasal tepkimede açılan bağları tek tek e, bilmemiz lazım. Dolayısıyla da bir bağ enerji sorusunda verilen bağ işin içinde yoksa onun enerjiyi de tepkimede vermesine gerek yoktur. Hangilerinde bağ enerjinin hangisinin bilinmesine gerek yoktur diyor arkadaşlar. Bakın bu kimyasal tepki, bu bağ enerjisinin hesabını yaparken biz kırılan bağlardan oluşan bağları çıkaracağız. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar hangi bağ gerek yoktur? Baktığımız zaman H H bağı. Bakın H iki molekülünü açtığınız zaman H H bağı buradadır. Dolayısıyla enerjisine gerek vardır. C H bağı. Bakın arkadaşlar burada da C H bağı vardır. Şurada da C H bağı vardır. Dolayısıyla C H bağına gerek vardır.
C C bağı, bakın arkadaşlar C C bağı şu molekülde görüyorum. Dolayısıyla C C bağına da ihtiyacımız var. Üçlü bağ arkadaşlar, üçlü bağımız da şurada. Üçlü bağın enerjisine de gerek vardır. Ancak karbon ikili bağ şu bileşikte ya da şu tepkimede olmadığı için enerjisine de gerek yoktur. Dolayısıyla cevap seçeneğim D olacaktır. Evet, yine bir bağ enerji sorusuyla beraberiz arkadaşlar. C H bağının enerjisi kaç kilokalori bölü moldur diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir bağ enerji sorusu çözüyorsanız verilen tepkimenin her bir bağını görmeniz için açık formülleri yazmanız lazım. Arkadaşlar C iki H dört, bakın iki tane karbon, dört tane hidrojenimiz olduğu için dört tane hidrojenimizi paylaştırıyoruz. Dolayısıyla hidrojen tekli bağ yapar. Bakın hidrojen tekli bağ yapar. Karbon dört bağ yaptığı için iki bağımız burada, iki bağımız da burada, toplamda dört bağ oldu. Artı H H bağı H iki H H diye ifade ettik. C iki H altı arkadaşlar, C iki H altı iki tane karbonumuz var. altı tane hidrojeni üçerli diye paylaştırıyorum. Üçerli üçerli paylaştırdım. bir, bir, bir bağ. Her biri bir bağ yaptı. Ve dolayısıyla da karbon toplamda dört bağ yaptığı için bir, iki, üç ve buraya da tekli bağ gelecek. Arkadaşlar şurada işlemimizi yaptığımız zaman delta H kırılan bağ, bakın kırılan bağ eksi oluşan bağ. Yani entalpiden farklı, ürün eksi giren değil. Bağ enerji sorusu çözüyorsanız kırılan bağ eksi oluşan bağ ya da giren eksi ürün diyoruz. Arkadaşlar baktığımız zaman girenlerde bakın dört tane C H var. Dolayısıyla da C H'ları götürelim. dört tane C H, bir, iki, üç, dört. Pratik oluruz bu, burada. Dolayısıyla burada C C bağı var arkadaşlar. C C bağının enerjisi yüz kırk sekiz artı bir, iki tane C H bağı var. Özür diliyorum. Girenlerde H H bağımız var. O da kaç verilmiş? yüz dört verilmiş. Dolayısıyla topluyorum. Eksi oluşan bağlar. Bakın bir, iki tane C H bağımız var. iki çarpı C H bağı. O da kaç verilmiş soruda? Zaten onu istiyor. iki çarpı X artı C C bağımız da var. Burada C C bağımızı da yazalım. Tekli bağ tabi. seksen üç. Arkadaşlar şu verilen tepkimenin delta H'ını da verdiği için yirmi dokuz ama eksi olduğu için eksi yirmi dokuz yazıyorum. Ve buradan gerekli işlemlerimizi yaptığımız zaman X'in değerinin doksan dokuz olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla cevap seçeneğim D olarak karşıma gelecektir. Evet. Yine bir bağ, bağ enerji sorusu arkadaşlar. Bağ enerjisi ile ilgili olarak hangileri doğrudur diye e, sormuş. Bir bağın enerjisi bağın kırılması için verilen enerji eşittir. Evet, bağ enerjisi bağın kırılması için verilen enerji eşittir. Doğru bir ifademiz. Bağ enerjisi yüksek olan bağlar daha sağlamdır. Evet, bir e, atomda veya bir molekülde baktığınız zaman bağ enerjisi ne kadar sağlamsa o atomlar arasındaki bağ da o kadar sağlamdır. Yani onun bir göstergesidir diyebilirsiniz. Dolayısıyla ikinci şıkkım da doğrudur.
Bağın kırılması için verilen enerji bağın kurulduğunda açığa çıkan enerji eşittir demesi yine doğru bir ifademizdir. Dolayısıyla da bu soruya baktığımız zaman üç şıkkın da doğru olduğunu görüyoruz ve cevap seçeneğimi E olarak işaretliyorum. Arkadaşlar yirmi altıncı soruya baktığımız zaman bir Hess sorusu arkadaşlar. Dolayısıyla bu Hess sorusuna baktığımız zaman şimdi şu tepkimeleri incelediğim zaman arkadaşlar azot gazını ben girenlerde istiyorum. Şu tepkimeyi incelediğim zaman azot gazı nerede? Girenlerde, girenlerde. O zaman üçüncü tepkimeye karışmıyoruz. Ancak ikinci tepkimeye baktığımız zaman, ikinci tepkimeye baktığımız zaman amonyak nerede var? Ürünlerde, burada girenlerde. İkinci tepkimeyi ters çevireceğim ve ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Birinci tepkimeyi incelediğim zaman arkadaşlar bakın bu tepkimeyi biz ters çevirdiğimiz zaman, şu tepkimeyi ters çevirdiğimiz zaman ne olacak? Ee, N H üç şuraya gelecek ve iki ile çarpacağız. Dolayısıyla da şurada e, H C L olacak. O zaman bu H C L'nin bu H C L'e götürebilmesi için bu tepkimeyi de ters çevirmem lazım. Dolayısıyla da yaptığım işlemlere bakalım. Tepkimeyi ters çevirdiğim için artı kırk dört oldu. İkinci tepkimeyi hem ters çevirip hem de iki ile çarptığım için seksen dört oldu artı. Üçüncü tepkimeye karışmadığım için eksi yüz elli olarak kaldı. Ve Hess yasalarına göre taraf tarafa topladığımız zaman değerimizin arkadaşlar e, eksi yirmi iki geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla cevap seçeneği B olarak karşıma gelecektir. Evet. yirmi yedinci soruya gelelim arkadaşlar. yetmiş iki gram buzun süblimleşme ısısı kaç kilojüldür demiş. Arkadaşlar soruda suyun buharlaşma ısısını kırk dört kilojül vermiş. Bakın burada suyun buharlaşma ısısını vermiş. Su ne? Buharlaşma yani gaz taneciğine geçecek. Dolayısıyla burada bana bu tepkime end olduğu için artı kırk dört. İkinci tepkimeye baktığımız zaman suyun donma ısısı. Donma arkadaşlar sıvıdan katıya gitme olayıdır. Katıya gitme olayıdır. Delta H'ı eksi altı vermiş. Arkadaşlar oysa ki benden süblimleşme ısısını istiyor. Yani benden katının direkt gaz haline geçerken ki enerji değişimini istiyor. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu iki tepkimeyi şu tepkimeye çevirebilmem için bakın katı olan su ürünlerde ancak ben girenlerde istiyorum. O zaman bu tepkimeyi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Baktığımız zaman su gaz ürünlerde, su gaz ürünlerde dolayısıyla birinci tepkimeye ne yapıyorum? Karışmıyorum. Sadece birinci tepkimeye karışmadığımız için kırk dört olarak kaldı. İkinci tepkimeyi ters çevirdiğim için eksi altı idi. İşaret değiştirdi. Artı altı oldu. Ve delta H'ımın cevabı ne geldi? elli kilojül geldi.
Ancak arkadaşlar bu bir mol için geçerli. Oysa ki soruda yetmiş iki gram buzun süblimleşme ısısını soruyor. Yani N eşittir M bölü M A'dan. Bakın arkadaşlar yetmiş iki, buradan suyun M A'sını hesapladığınız zaman on sekiz gelecek. on sekiz gelecek ve dolayısıyla da dört mol için meydana gelen ısı değişimi soruyor. O yüzden bir mole elli kilojül enerji açığa çıkıyorsa dört mole karşılık ne kadar enerji çıkar? dört çarpı elliden buradan iki yüz kilojül olarak karşıma gelecektir. Dolayısıyla cevap seçeneği B olarak işaretliyorum. Evet. Yine bir H E S sorusu arkadaşlar. Verilen entalpi değişimi kaç kilokaloridir? Bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda birden fazla tepkime varsa ve net tepkimeyi istiyorsa yapacağımız olay belli. Kükürt katı net tepkimede giren, net tep- verilen tepkimede giren. Evet, kükürde karışmıyorum. O yüzden ikinci tepkimeye karışmıyorum. Birinci tepkimeyi incelediğim zaman arkadaşlar S O üç ürünlerde S O üç ürünlerde ters çevirmeme gerek yok. Ancak burada bir mol S O üç var, burada iki mol var. O zaman burayı ne yapacağım? Yani birinci tepkimeyi bir bölü iki ile ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bir bölü iki ile çarptığımız zaman taraf tarafa topladığımız zaman bize aşağıdaki tepkimeyi verecek. Peki biz neler yaptık? Birinci tepkimeyi sadece iki ile çarptık, bir bölü iki ile çarptık. Dolayısıyla kırk yedinin yarısı yirmi üç nokta beş geldi. Tabi egzo olduğu için eksi. İkinci tepkimeye baktığımız zaman hiçbir şey yapmadık, karışmadık. Yani ters çevirmedik. Egzo olduğu için eksi yetmiş bir ve delta H'ımızın sonucuna baktığımız zaman yetmiş bir ile yirmi üç nokta beşi topladığımız zaman cevabımın eksi doksan dört nokta beş olduğunu göreceğim. Dolayısıyla cevap seçeneğim nedir arkadaşlar? D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu soruya baktığımız zaman evet arkadaşlar bir grafik sorusu. Şu grafiği incelediğimiz zaman bakın arkadaşlar, şurası ürün, şurası giren. Ürünlerin enerjisi girenlerin enerjisinden büyük olduğu için delta H'ımız sıfırdan büyüktür. Yani bu bir endotermik grafiktir. Dolayısıyla da üç mol X iki için kırk dört, kırk iki kilo kalori ısı çıkar demiş. Arkadaşlar altmış iki ile kırk sekiz arasındaki fark nedir? on dört. Dolayısıyla bir mol için on dört ise üç mol için üç çarpı on dörtten kırk iki kilokalori ısı demesi doğru bir ifade. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden yürümeye devam eder. Hayır, endotermik bir tepkime olduğu için kendiliğinden devam etmez. X iki gazının elementlere ayrışması eksi on dörttür. Hayır, bu bir endotermiktir. Eksi on dört demesi de yine yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla cevap seçeneğim A olarak gelecektir.
Yine bir grafik sorusu arkadaşlar. E, baktığımız zaman bakın şöyle grafiklere baktığınız zaman bunu yorumlarken öncelikle şurası girenler, şurası ürünler. Buraya baktığımız zaman delta H ürün eksi giren, e, giren ürünlerden büyük olduğu için burada delta H'ım sıfırdan küçük çıkacak ve o yüzden grafiğimiz egzotermiktir. Peki bu egzotermik grafik için hangileri doğrudur arkadaşlar? Bakın X iki O üçün molar oluşma ısısı eksi kırktır demiş. Arkadaşlar X iki O üç için bakıyorum, evet bir mol ve elementlerden oluşmuş molar oluşum enerjisi eksi kırktır demesi yine doğru bir ifade. X katısının molar yanma ısısı eksi kırk kilokaloridir demiş. Arkadaşlar X katısı burada iki mol. iki mol olduğu için molar yanma ısısı eksi kırk olamaz. Çünkü bu bir mol için geçerli. Dolayısıyla da bir mol için yirmi demesi lazımdı. İkinci şıkkımız yanlış. X katısının kütlesi arttıkça molar yanma ısısı artar. Molar yanma ısısı her zaman bir mol için geçerli. Dolayısıyla kütlesi artsa da molar yanma ısısı ne yapacak? Değişmeyecek. Yine yanlış bir ifademiz. Dolayısıyla cevap seçeneğim A olarak gelecektir. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar sorularımıza. yüz yirmi gram azot monoksit yeterince oksijen gazıyla tepkimeye girdiği zaman yüzde yirmi beş verimle reaksiyona girerse kaç kilo ısı açığa çıkar? Kilojül ısı açığa çıkar demiş. Bakın arkadaşlar yüz yirmi gram N O gazını önce molünü bulalım. Arkadaşlar N eşittir M bölü M A'dan. Gramımız yüz yirmi. Burada N O gazının mol kütlesini hesapladığımız zaman on dört on altı daha otuz gram gelecek. Mol kütlesi otuz gram. Dolayısıyla yüz yirmi otuza böldüğümüz zaman dört mol olacaktır. Ve biz dört molün yüzde yirmi beşini verimle tepkimeye koyacağız. dört molün yüzde yirmi beşi demek bir bölü dördüdür. Yani bir molü harcanmıştır. Dolayısıyla da bu olay tamamıyla kimin üzerinden gerçekleşiyor? N O gazı üzerinden gerçekleşiyor. Baktığımız zaman N O gazının da kat sayısı bir olduğu için bir molden zaten açığa çıkan enerji nedir? elli sekiz. Benim harcadığım gaz da bir mol olduğu için gene ne çıkacaktır? Aynı enerji değeri çıkacaktır. Dolayısıyla da cevap seçeneğim B olarak karşıma gelecektir. Arkadaşlar yine bir e, entalpi ve çok da karşımıza gelen sorulardan bir tanesi. Bakalım. Yüksek sıcaklıkta ürünlerin kararlı olduğu bir tepkime ile ilgili olarak. Arkadaşlar X artı Y eşittir Z diye bir tepkimem olsun. Şimdi bir tepkimede yüksek sıcaklıkta ürünler tarafı kararlıysa o zaman bu endotermiktir. Çünkü yüksek sıcaklıkta ısının zıt tarafı kararlıdır. O zaman bu tepkime endotermiktir ve endotermik tepkimelerde ısının zıt tarafı kararlıdır. Yani ürünler. O da ürünlerin kararlı olduğunu verdiği için buradan çıkaracağımız yorum bu tepkimenin endotermik bir tepkime olduğunu göstergesidir.
Peki hangileri doğrudur demiş. Delta H sıfırdan küçüktür. Hayır arkadaşlar, endotermik tepkimelerde delta H sıfırdan büyüktür. Yanlış bir ifade. Yalıtılmış sabit hacimli bir kapta gerçekleşirken kabın sıcaklığı artar demiş arkadaşlar. Yalıtılmış sabit hacimli kapta kabın sıcaklığı ne yapar? Artar demiş. Yanlış. Çünkü bu bir endotermik tepkimedir. Ürünlerin enerji toplamı girenlerin enerji toplamından büyüktür. Bakın delta H ürün eksi giren. Dolayısıyla bu tepkime end olduğu için ürünlerin enerjisi girenlerden büyüktür demesi doğru bir ifadedir. Dolayısıyla cevap seçeneğime baktığım zaman B olarak e, yalnız üç, yani yalnız üç de B seçeneğinde karşıma gelecektir. Evet değerli arkadaşlar, yine güzel bir soru. Bir tepkimemiz var. Asit baz tepkimemiz var ve burada sıfır nokta altı molar iki yüz mililitre H C L çözeltisi yeterince kalsiyum oksitle tepkimeye girerse bir nokta iki kilojül ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre kalsiyum hidroksit katısının molar nötrleşmesi nedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar, öncelikle bana molariteyi vermişse ve ben bu soruda direkt bunu mole çevirebilirim. Arkadaşlar molaritemizin formülü N eşittir V, yani V de litre cinsinde. Dolayısıyla da molariteye baktığımız zaman arkadaşlar sıfır nokta altı, N'i bilmiyoruz. Hacmi litreye çevirdiğimiz zaman sıfır nokta iki gelecek. sıfır nokta iki gelecek. Buradan N eşittir sıfır nokta on iki mol gelecektir. Değerli arkadaşlar, burada tepkimemize baktığımız zaman yani aslında sıfır nokta iki molün tepkimesinden bir nokta iki jül enerji açığa çıkmış. Şurada H C L'ye baktığımız zaman sıfır nokta on iki mole karşılık bir nokta iki kilojül enerji açığa çıkıyorsa yine aynı kişi H C L'nin katsayısına bakıyorum. iki mole karşılık ne kadar enerji açığa çıkar? Buradan işlemlerimizi yaptığımız zaman bir nokta iki ile sıfır nokta on iki götürdüğümüz zaman on, iki çarpı ondan da yirmi kilojül enerji açığa çıktığını göreceğiz. Dolayısıyla da bu katının molar nötrleşmesi zaten katsayısı da bir olduğu için molar nötrleşmesi egzotermik olduğu için eksi yirmi olarak karşıma gelecektir. Evet, otuz dördüncü sorumuza geldik ve devam ediyoruz arkadaşlar. Tepkimesine göre üç yüz kırk kilojül ısı açığa çıkması için oksijen gazının normal koşullarda kaç litre olmasını e, soruyor. Kaç litre hacim kaplar diye ifade etmiş. Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman üç yüz kırk kilojül ısı açığa çıkması için olay kimin üzerinden gerçekleşiyor? Oksijen. Arkadaşlar oksijenin katsayısına bakıyorum. Oksijenin katsayısı üç bölü iki mole karşılık. Bakın bir buçuk mole karşılık bin yedi yüz kilojül enerji açığa çıkmış. Peki oksijenin üç yüz kırk kilojül enerji açığa çıkarabilmesi için benim kaç molü tepkimeye sokmam lazım? Dolayısıyla arkadaşlar üç yüz kırk yüz yetmişin iki katıdır. Buradan da ne yapar? X eşittir sıfır nokta üç mol gelecektir.
Arkadaşlar normal koşullardaki hacmini soruyor. Gazlar için her zaman geçerli. Normal koşullarda derse bir mol gaz her zaman yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. bir mol yirmi iki virgül dört litre hacim kaplarsa sıfır virgül üç molü kaç litre hacim kaplar? Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman sıfır virgül üç çarpı yirmi iki virgül dörtten altı nokta yetmiş iki litre hacim kapladığını göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla da cevap seçeneğim A olarak gelecektir. Evet, otuz beşinci soruma geçiyorum. Değerli arkadaşlar yine bir grafik sorusu. Bu grafik sorusunu hemen yorumlayalım. Bakın arkadaşlar potansiyel enerji tepkime koordinatı verilmiş. Arkadaşlar şurası girenler, şurası ürün. Girenler ürünlerden büyük ise delta H'ımızın değeri sıfırdan küçüktür. Yani bu bir egzotermik bir grafiktir. Dolayısıyla hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar asit baz tepkimeleri egzotermiktir. So, bakın sodyum e, iyotla birleşmiş, yani sentez tepkimeleri egzotermiktir. Efendime söyleyeyim gazdan arkadaşlar gazdan ne yapmış? Sıvıya geçmiş. Gazdan sıvıya geçtiği için yine egzotermiktir. Azot monoksit oksijenle yanmış. Yine nedir? Egzotermiktir. Ancak E şıkkına baktığım zaman gazdan bakın bir elektron koparılmış. Yani iyonlaşma olayı arkadaşlar. Gaz halindeki bir atomdan enerji vererek biz elektron koparabiliriz. Dolayısıyla bu bir iyonlaşma olayıdır ve iyonlaşma olayları da nedir? Endotermiktir. Dolayısıyla da bu tepki, yani bu grafiğe uymayan hangisi olamaz dediği için tabii ki endotermik olan grafiğim, şey şıkkım hangisidir? E seçeneğinde karşıma gelecektir. Evet, otuz altıncı sorumuza geldik değerli arkadaşlar. Şimdi tepkimemize baktığımız zaman bir sentez tepkimesi ve sentez tepkimesinde beş yüz otuz kilojül enerji açığa çıkmış. Şu tepkime ısı ürünler olduğu için delta H'ımız eksi beş yüz otuz kilojül diyeceksiniz. Sonuçta egzotermiktir. Eksi işaretini unutmuyoruz. Arkadaşlar bu bir egzotermik bir olaydır. Tepkimedir. Evet, tepkime egzotermiktir. bir mol H F ayrışırken iki yüz altmış beş ısı alır. Arkadaşlar bakın iki mole karşılık beş yüz otuz ise bir mole karşılık beş yüz otuzun yarısı iki yüz altmış beş. Yalnız bu bir sentez tepkimesidir. Ayrışırken dediği için cevap şıkkım iki yüz altmış beş demesi yine doğru bir ifadedir. Girenlerin enerjisi ürünlerden beş yüz daha azdır demiş. Oysa ki bakın delta H ürün eksi girendir. Delta H'ımın sonucu eksi beş yüz otuz. Ürün eksi giren. Bakın girenlerin enerjisi diyor. Girenlerin enerjisi dediği için girenleri bu tarafa atalım. Girenler, ürün. beş yüz otuzu da karşıya attık. Artı beş yüz otuz oldu. Arkadaşlar girenlerin enerjisi ürünlerden beş yüz otuz daha fazladır. Oysa ki burada ne diyor? Azdır diyor. Dolayısıyla da cevap seçeneğim, yani yanlış olan şıkkım C seçeneği olacaktır.
bir mol H F oluşurken iki yüz altmış beş ısı açığa çıkar. Evet, iki mole karşılık beş yüz otuz ise bir mole karşılık iki yüz altmış beştir. Doğru bir ifade. Tepkimenin delta H'ı beş, eksi beş yüz otuzdur zaten. En başta da bunu ifade ettik. Eksi beş yüz otuz olarak ifade edeceğiz. Sonuçta egzotermik olduğu için. Değerli arkadaşlar, yine bir H E S sorusuyla karşı karşıyayız. Baktığımız zaman birden fazla tepkime var ve net tepkime istiyor. Bakın, birden fazla tepkime varsa ve net tepkime istiyorsa ters çevireceğim veya herhangi sayılarla çarpacağım. Şimdi bütün tepkimeleri incelediğim zaman net tepkimede C S iki girenlerde, C S iki girenlerde. O zaman birinci tepkimeye karışmıyoruz. Yani delta H'ım artı altmış. İkinci tepkimeyi incelediğim zaman arkadaşlar, şöyle tepkimeyi incelediğim zaman burada e, S O ikinin, bakın S O ikinin katsayısının iki olduğunu görüyorum. Başka yerde de S O iki olmadığı için bu tepkime sadece iki ile çarpılmış. Yani bu tepkime iki ile çarpılacak. Bu tepkimeyi biz iki ile çarptığımız zaman arkadaşlar delta H'ı egzo olduğu için eksi üç yüz kırktır. iki ile çarptığımız zaman eksi altı yüz seksen olacaktır. Dolayısıyla da bunu taraf tarafa topladığımız zaman eksi altı yüz yirmi olacaktır. Yalnız arkadaşlar bu karbondioksitin bir molü için geçerli. bir mol karbondioksit için meydana gelen enerji değişimi altı yüz yirmi kilojüldür. Dolayısıyla benden dört nokta kırk sekiz litreyi soruyor. Tabi hangi koşullarda? Normal koşullarda. Normal koşullarda dediği için V bölü yirmi iki virgül dört olayını kullanıyoruz. Hacmim ne kadar arkadaşlar? dört nokta kırk sekiz. yirmi iki virgül dörde böldüğümüz zaman sıfır nokta iki molü gelecek. Yani sıfır nokta iki mol karbondioksit bileşeni istiyor. O yüzden sıfır nokta iki mole karşılık ne kadar ısı açığa çıkar? Arkadaşlar sıfır nokta iki ile çarptığımız zaman yüz yirmi dört kilojül enerji açığa çıkar. Isı açığa çıkar diyor. Açığa çıkan dediği için bir de eksi yazmanıza gerek yok. Cevap seçeneğim ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar, son iki sorumuza giriyoruz ve bir bağ enerji sorusuyla devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, bir bağ enerji sorusuysa öncelikle biz bir tepkimedeki her bir bağı açıp görmemiz lazım. C iki H ikiyi açalım. Ve burada benden entalpi değerini soruyor. Bakın C iki H ikiyi açtığımız zaman arkadaşlar C iki H iki H H karbon dört bağ yapar. Dolayısıyla da burada toplamda üç, bir de burada dört bağ yaptı. Oksijen molekülü beş bölü iki O iki.
Değerli arkadaşlar bu bir bağ enerji sorusu değil, özür diliyorum. Şuradan tekrar hemen şöyle açalım. Arkadaşlar bu bir entalpi sorusu. Delta H ürün eksi girenlerden hemen konuşalım. Delta H'ımızın değeri bakalım. Arkadaşlar ürün eksi giren ürünlerde kim var? Karbondioksit var. iki çarpı karbondioksit yani iki çarpı eksi doksan dört. Artı su var. Suyumuzun enerjisi ne? Eksi elli sekiz verilmiş. Eksi elli sekiz. Kapatıyorum. Parantezimi açıyorum. Girenlerde ne var? C iki H iki. Değeri ne vermiş? Eksi elli dört vermiş. Oksijen var beş bölü iki. Oysa ki elementlerin oluşum entalpisi ne kabul edilir? sıfır kabul edilir. Buradan işlemlerimi yaptığım zaman cevap seçeneğimin yüz doksan iki kilojül olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Yani ne yaptık arkadaşlar? Delta H'ı ürün eksi giren dedik. Ürünlerde ne yaptık değerli arkadaşlar? Bakın ürünlerde kim var? iki tane karbondioksit. iki çarpı eksi doksan dört artı sadece bir su olduğu için eksi elli sekiz. Buradan da e, delta H'ımızı ne bulduk? Yerine yazdık. E, C iki H iki de yerine yazdık. Ve buradan sonucumuzu eksi yüz doksan iki olarak göreceğiz. Evet. Arkadaşlar yine bir grafik sorusu. Bu grafik sorusuna baktığımız zaman, bu grafik sorusunu incelediğimiz zaman, baktığımız zaman arkadaşlar grafik sorumuza bu tepkime endo, yani bu grafiğimiz endotermiktir. Dolayısıyla da burada e, ürünler girenlerden büyük olduğu için endotermik bir grafik. Buradaki değere baktığımız zaman yüz on altı kilojül. Yani dört yüz seksen dört ile üç yüz altmış sekiz arasındaki farka baktığım zaman yüz on altı. Dolayısıyla endotermik olduğu için delta H'a yüz on altı demiş, doğru bir ifade. E, minimum enerji olma eğilimi ürünler yönündedir. Hangileri yanlıştır demiş. Arkadaşlar X artı Y eşittir e, Z'dir diyelim. Bakın bu tepkime için konuştuğumuz zaman şu tepkime endoysa ısı ürünler tarafındadır. Özür diliyorum. Isı girenler tarafında. Endotermik olduğu için. Dolayısıyla minimum enerji olma eğilimi ürünler yönündedir. Arkadaşlar ısının olduğu taraf minimum enerji olma eğilimidir. Dolayısıyla ikinci şıkkım yanlış bir ifade. Yüksek sıcakta girenler ürünlerden daha kararlıdır. Arkadaşlar endotermik bir tepkimede yüksek sıcaklıkta ürünler tarafı daha kararlıdır. Dolayısıyla girenler daha kararlıdır dediği için yine yanlış olarak karşımıza geliyor. Ve bizden yanlışı sorduğu için cevap şıkkım iki ve üç olacaktır. Yani D seçeneği olacaktır. Değerli arkadaşlar son sorumuza geçiriyoruz ve yavaş yavaş konumuzun sonuna geliyoruz.
Evet. Baktığımız zaman arkadaşlar alüminyum tuz ruhuyla tepkime vermiş ve bu tepkime sonucunda bizden açığa çıkan entalpi değerini, yani açığa çıkan enerji değerini istiyor. Buraya baktığımız zaman bir miktar saf alüminyum tamamı bir molar altı yüz mililitre H C L ile tepkimeye girdiği zaman doksan kilojül enerji açığa çıkıyor. Buna göre delta H'ımızın değeri nedir? Bakın arkadaşlar, özellikle sizde molarite yani hacim varsa ve siz entalpi sorusu çözüyorsanız bunu mole çevirin. Bakın arkadaşlar, molarite eşittir N bölü V'den. Molarite değerimiz ne? bir. N'i bilmiyoruz. Litreye çevirmemiz için altı yüz mililitre bine böldüğümüz zaman sıfır nokta altı litre gelecek. Yani altı yüz mililitre sıfır nokta altı litre tekabül eder. Buradan N eşittir sıfır nokta altı mol gelecek. Buraya baktığımız zaman sıfır nokta altı mole karşılık doksan kilojül enerji açığa çıkmış. Benden bu tepkime için meydana gelen entalpi istiyor. Yani yine H C L için iki değer istiyor. Dolayısıyla başrolü H C L oynadığı için katsayısına bakıyorum. üç mole karşılık ne kadardır arkadaşlar? Buradan sıfır nokta altı üçe böldük, sıfır nokta iki mol, x eşittir doksan bölü sıfır nokta ikiden buradan arkadaşlar dört yüz elli kilojül gelecektir. Ancak bu tepkime e, ısı açığa çıkmaktadır dediği için egzotermik olduğunu göstergesidir. Dolayısıyla da cevap şıkkımı ne olarak işaretleyeceğim? B seçeneği olarak işaretleyeceğim. Değerli arkadaşlar, bugün kimyasal tepkimelerde enerji ile ilgili soru çözümü yaptık. Umarım yararlı olabilmişizdir. Başka bir derste, başka bir soru çözümünde görüşmek üzere. Sarı Vadi'den uzaktan eğitimle burada kalın ve görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.